Hü, şu onun fişini bir çekelim mi? Zınk zınk. Ağzını yırttım. Sana ne dedim lan ben? Ha, cibilliyes. Üü, çok güçlü, çok güçlü. Hı hı. Sen kır ben tamir edeyim. Sen kır ben tamir edeyim. Oldu mu? Sayın cibilliyesi zombi. Üü, bebeğim ne güzel insan buralarda. Hepinize merhaba kardeşlerim, ben btraenn. Mine Survival'ın uzun bir aradan sonra yeni bir bölümüyle tekrardan karşınızda. Umarım keyif alarak ve eğlenerek izleyeceğiniz bir video olur. Kardeşlerim, oyuna geçmeden önce seçebileceğimiz birçok karakter var. Birincisi Cube. Aynı öyle. Ondan sonra Kubik, Gabriel, Billy, Fiona. Abi bunlar yeni eklenmiş. Birçok yeni karakter eklemişler bakın. Ha, elli elmas ve level altı. Justin Bieber. Hem doğa şartlarıyla oynayabiliyoruz. Gayet güzel. Abi hiçbir şeyle. <laughs> Bebeğim. Düşman olmasın. Fareler gelsin. Zombikler gelsin. Frankenstein'lar gelsin. Üü, Frankenstein'ın babası da gelsin. Abi birazcık kısabiliriz kardeşlerim. Şu iyidir abi. Yarı yarı. No. Yes. Aynı öyle. No. Yeni oyun bebeğim. Easy'de başlayalım. Easy bebeğim. Başlat bizi. Yok normal. O kadar da easy olmasın ya.
Vik vik. Hey, şimdi beni duyabiliyor musun?
Aynen öyle. Sanırsam duyabiliyorum.
Bir kaza yüzünden bir yerde mahsur kalmış gibi görünüyorsun.
Aynen öyle. Sanırsam bir adaya düşmüş olabilirim.
Belki bu alanda güvenli değildir. Artık inan bana ve sözlerimi takip et.
Tamam lan, ne diyorsun?
Çiğ et pişirilmelidir. Bir kamp ateşine ihtiyacın olacak.
Tamam abi, bunlar standart bildiğimiz şeyler.
Su kirlidir. Bu yüzden arıtılmış su içtiğinden emin ol.
He.
Bir arıtıcıya ihtiyacın olacak.
Aynen öyle. Eğer arıtılmış su içmezsek hosurmaya başlarız.
Sıcaklık azaldığında vücudunu ısıtman gerekir. Bir ateşe ihtiyacın var.
He he. Kesinlikle modeller.
Hey, kaka hakkında açıklama yapmama gerek yoktur galiba. İyi yapacağına eminim.
Kesinlikle çok iyi yaparız.
Sizi kurtarana kadar hayatta kalmaya dikkat edin.
<laughs> Tamam bebeğim, sal artık bizi de hayatta kalalım. İyi şanslar sana da. Aa gitti. Vallahi gitti. Artık kimseciklerden yardım isteyemeyiz. Bebeğim şuradan bir başlayalım. Abi o değil. O, aynen öyle. Öncelikle bu. Tamam, basılı tutmamız yetiyor. Gayet güzel. Şu kemiği de alalım. Vallahi kemik gördüm dayanamam. Lan. Ah! Abi bakın. Pisledi altına. Lan oğlum nerelere kaçtığını zannediyorsun sen? Gel buraya, gel gel. Aa, o işler eskidenmiş. Abi her yerde tehlikeli yaratıklar var. Tamam sen orada bir soluklan. Hatta soluklanma da ben senin ağzına bir tane vurayım. Gel buraya gel. <laughs> Bebeğim lütfen sana ihtiyacım var. Abi bunlar ölmeyi reddediyor. Hü, şu onun fişini bir çekelim mi? Lan. Cibilliyiz. Gel bakayım buraya. Zınk bir tane hamle yap. Zınk zınk. Ağzını yırttım. Sana ne dedim lan ben? Ha, cibilliyes. Üü, çok güçlü, çok güçlü. Abi bu ne ya? Bunlar neden bu kadar güçlü? Hi no no no. Reis peşimi bırak lan. Gözünü seveyim. Bak bir tane demir madenini kaçırıyorum. Allah seni ne yapmasın oğlum, seni döverdim de. Üü, bir tane de kurt. Acaba ikisi kavga yapar mı? Hiç zannetmiyorum abi, hiç zannetmiyorum. İkisi de döner beni dövmeye çalışır. Aa çok güzel. Vallahi minnacık bir su kaynağı. Su kaynağımız bitmiyor diye tahmin ediyorum.
O yüzden şuradan bir tane kazmamız bitti değil mi? Kazma yapalım. Bir tane bundan yapalım. Sonracıma bir tane bundan yapalım. Bence gayet güzel. Gayet güzel abi. Şimdi şunun ikisini bir yer değiştirelim. Bebeğim sen şöyle gel. Ee, akşam için neye ihtiyacımız var? Ateşe ihtiyacımız var bir tane. Yaptım abi ateşimi. Ateş nerede? Ateşimi şuraya koyuyorum. Ve gece olmak üzere. Çok güzel. Dört demire ihtiyacımız var. Demir, demir, demir. Abi güzel. İlk gece kimsecikler saldırmıyor kardeşlerim. Kafamız rahat ilk gece. İkinci gece baskına geliyorlar. Alayım, alayım abi. Abi hala mı yetersiz? Bu ne? Demir. Bu ne? Gümüş. Ne istiyor? Kömür istiyor. Ve tahta istiyor. Acaba şuradan çıksam ölür müyüm? Ölme ihtimalim var. Ama ve lakin olmayabilir. Aa bak bak fıldır fıldır biri geziniyor, gölgesini gördüm. Şu an var ya en istemeyeceğim şey abi bir örümceğe denk gelmek. Çünkü sabaha kadar şurada yuvarlak çizmek zorunda kalırım. Belki bizim malzemeleri de saldırır. Alayım abi seni de. Sen gel. Aa, ü, dibimiz kapalıymış. Vallahi mükemmel. Şurada ben bir şey mi gördüm? Korkuyorum, korkuyorum, gidemem. Vallahi gidemem. Şimdiki. Hmm. Kova. Abi bakın beyaz çiçek ihtiyacımız var. İki tane de çimene ihtiyacımız var. Abi bir tane tamir kiti. Bir tane tuvalet. <laughs> Tamam abi. Şimdi bizim tuvaletimiz nerede? Tuvalet sen şuraya bir gel. Ee, tamir kiti. Hatta sen bununla yer değiştir. Sen şöyle gel. Sen şöyle git. Abi yiyecek durumumuz nasıl? Açlığımıza susuzluğumuz sıkıntı. Tuvalet seni var ya. En güvenli yer şurası. Aynen öyle. İkiye bir pırtlatmak istemiyorum abi. Üü, abi bu tuvalette tuvalet diye biz fabrika yapmışız. Üü bebeğim. Çok güzel tahta duvar falan. Hehe. İyiyiz. Oğlum ben seninle kapışacağım da. Daha zamanımız var. Sabret. Karşılaşacağız elbet bir gün. Bebeğim şunları bir alayım. Bize en acilinden demir lazım. En acilinden kömür de lazım. Bu gece birazcık zor geçecek. Nine nine. Kesinlikle istemiyorum. Thanks. İstiyorum. Aynen öyle. Alayım bebeğim, alayım. Hı. Bu ne lan? Oğlum ben odun için mi izledim o kadar reklamı? <laughs> Kazıklandık. Vallahi kazıklandık an itibariyle. Kardeşlerim ara sıra kelimeleri tam çıkaramıyor olabilirim. Enerjim biraz düşük geliyor olabilir sizlere, kusura bakmayın. Ee, içinde bulunmuş olduğumuz aydan dolayı, Ramazan ayından dolayı aklım hep midemde. <laughs> Yemeklerde. O yüzden odaklanamıyorum tam anlamıyla. Abi şunun ikisini de bir kıralım. İnşallah artık yapabiliyoruzdur. Bebeğim senin de.
Alayım, alayım, alayım. Gece çökmeden elimden geldiği kadar malzeme lootlamak istiyorum. Abi yalnız bir haritaya ihtiyacımız var kesin ya. Ben kaybolurum abi. Şöyle bir gideyim. Nerede? Aa bakın vallahi kayboldum. Ben bunun burada olduğunu hatırlamıyordum. Bebeğim ben geldim. Abi şunu bir yapalım artık. Gözünü sevdim ya. Dört tane tahtaya ihtiyacım. on yedi. Bu ne? Gümüş. Abi demire ihtiyacımız var. Demirimiz yok. Çok sakat bir durum. Şundan yap. Bir tane yeter. Bunun da süresi vardır kesin. E başka ne yapabiliriz? Başka hiçbir şey yapamayız. Senden ne yapabiliriz? Duvar ya... Tahta top. E, kömür yap gitsin lan bir tane. Direkt savunmamızı kuralım. Direkt. Hem de nereye kuralım? Hem de şuraya kuralım. Abi buraya kursam mı ya? Ne kadar mantıklı bir hareket yapmış olurum buraya kurarak. <laughs> Bu değil bebeğim, al onu. Aynen öyle. Şu. Şuraya. Tamam. Bu kendini koruyamaz ama. Aynen öyle. Vallahi bu kendini koruyamaz. Kazma yapamıyoruz. Neden? Çünkü odunumuz yok. Çok güzel. Abi demir buldum. Vallahi demir buldum. Suya ihtiyacımız var. Ölebiliriz. Ölebiliriz. Alayım. Bebeğim seni elimle kırmak zorunda kalacağım. Susuzluk didit vermeden halletmemiz gerekiyor. Okey. Alayım abi yiyeceklerimi. Bir tane elma gömelim. Bir tane daha elma gömelim. Bir tane daha. Çok güzel. Çok güzel. Şimdiki e, düz. Düz elimizde. Hava kararıyor ya. Ve benim hala bir kılıcım yok. Alayım alayım alayım. alayım. Acelemiz var. Hadi lan yapabilirsin şimdi. Aynen öyle. Vallahi yaptık bir tane. Su. Lan nereden de gelir ya? Lan o değil lan, bu bu. Aynen öyle, aferin oğlum. Hiçbir işe yaramıyorsun top. Ayıp söylemesi. Tamam lan tamam. Didit verme. Şura. Bak bak bak. Cibilliyetsizlik diz bu. Ağzını yırttım. Öl lan. Haydi güle güle. Haydi güle güle. Gönderdik abi evine. Su. Su şişemiz yok. O da çok güzel. O da çok güzel. Bir tane su şişesi. Lan bir, bir, biri geldi biri. Top ateş et. Allah'ını seversen ateş et.
Tamir et abi. Tamam. Hasar yiyen var mı? Hasar yiyen hiçbir şeyimiz yok. Ü, abi su bitiyor ya. Kim geldi yine? Bak. Bak. Öldürecek bunlar beni. Vallahi öldürmeden rahat edemeyecekler. Aferin. Kırdın. Mutlu musun artık? Ağzını yırttın. Cibilliyetsiz ya. Kırdı geçti. Daha doğrusu ben kırdım. İyi oldu. Hasar veremedi derken. Top ateş et. Zınk zınk. Çok güzel. Bir su yapamadık. Aferin size. Vallahi bir su yapmama engel oldunuz ya. Bir tane daha. Çok güzel. Abi benim kova yapmam gerekiyor. Vallahi kova yapmam gerekiyor. <laughs> Gel lan buraya. Ağzını yırt. Şu şu şu. Bebeğim şu. Aynı öyle. Zombiye vuracaksın. Zorlu bir geceydi. Vallahi zorlu bir geceydi. Susuzluk çok fena. Track here. Filtre edilemez. Lan, filtre etme zaten. Temiz su şişesi. Bir tane. Evet. Evet evet. Evet lan evet al. Temiz su şişesi. Abi temiz zaten bu. Gözünü sevdiğim. Ne istiyorsun sen benden? İki tane. Aynı öyle. One minute. Bir an gerilmiş olabiliriz. Sakin oluyoruz. Tamam abi al şunları. Al şunları. Çok güzel. Şimdi çık gir yapıyoruz. Mükemmel. Vallahi mükemmel. Açlıktan, susuzluktan ölmeyeceğiz en azından. Hmm, ne yapabiliriz? Tuvalet. Yap lan bir tane. Abi kazmamız yok. Vallahi kazmamız yok. Ve suyumuz da bitmek üzere. Yağmurun yağmasını beklemeliyiz. Al lan bunu da buraya koyayım. Aa, koydum. Vallahi koydum gitti. Şunları bir tamir edelim. Hü, fena. <laughs> Mükemmel. Bence iyi gidiyoruz. Bence iyi gidiyoruz. En hızlısından bize odun lazım. Ve elimizdekinin de ömrü bitmek üzere. Yine çok güzel abi. Çok güzel. Vallahi her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Alayım.
Yani idare eder abi. Şimdi suyumu da bir an önce bitirmek istemiyorum. Çünkü ihtiyacımız olacak suya. Aynen öyle. Bakın su doluyor. Bitirebiliriz. İç lan iç. İç abi iç, bitir hepsini. Bitirme bitirme. Dolmuyor. Çok az doluyor. Vallahi doldu. Fırsat, fırsattan istifade, hepsini iç. Aynen öyle. Okey, okey abi. Çok yavaş ilerlediğimizin farkındayım. Birazcık yavaş ilerliyoruz kardeşlerim. Şunu da bir at ya. Ha, gözünü sevdim. Ben bunu niye sırtımda taşıyorum? Şunu da at. Bir tane kazma. Bu akşamı biraz zor atlatabiliriz. Abi nasıl iki tane var elimde sadece? Çok az odunumuz var abi. Doğada en fazla olan şeyden çok az. Artı, artı beyaz e, çiçeğe ihtiyacımız var. Alayım bunu da. Thanks. Aa, yiyecek yok. Etimiz var. Hihi, etimiz var. Pişiririz. Çok az bir vaktimiz kaldı kardeşlerim. Elimden geldiği kadar lootlanmaya çalışacağım diyecektim. Elimden en fazla bu kadar geliyor. Peşimde bir tane sapık var. Ha na na na. Zınk. Allah seni ne yapmasın. Bebeğim oyala şunu. Lan oyala, ağzını yırttım. Nereye de vurur ya. Lan. Kırma lan onu. Zınk zınk. Ben gidiyorum, kılıç yapacağım. Kılıç kılıç kılıç. Koru beni. Aa, no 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 no. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Raki bugün ölmüyorsun. Güzel. Güzel abi güzel. Hey, güzel değil güzel değil. Not good. Çok bet kötü. Allah seni ne yapmasın ya. Zınk zınk. Hızlı bir şekilde onarım. Allah seni ne yapmasın oğlum, yine geldi. Nereden, nereden çıktın geldin sen lan? Ha. Güzel. Güzel abi, bence iyi ilerlemiyoruz. İyi ilerlemiyoruz. Al lan al. Tamam ölmedik abi. Hihi. Taş gibiyiz hala. Lan abi şunu bir öldürelim ha, gözünü seveyim. Abi tuvaletimi parçalamışlar ya. Oğlum biz nereye pisleyeceğiz ha? Hihi. Paniğe gerek yok abi. Kimsecikler panik yapmasın, bitireyim burada. Tamam mı? Kaldığımız yerden devam ederiz hemen. Ha, vurun vurun vurun. Ağzını yırttıklarım, ben de size vurayım.
Bak bak kıracaktı neredeyse ya. Oğlum biz onu ne kadar pahalıya mal ediyoruz. Bir haberin var mı senin ha? Tamam. Çok güzel. Bir tanesi dibimizdeyken öldü. Hmm, yemek abi. Anlamış olduk kardeşlerim. Artık yemeğe çok fazla ihtiyacımız var. Bebeğim sen şöyle gidiyorsun. Sen şöyle gidiyorsun. Sen şuradasın. Sen ilk başa gel. Ee, neyimiz var? Odunumuz var mı? Odunumuz var abi. on iki tane odunumuz var. Bebeğim bana en acilinden bir kazma. En acilinden bir tane balta. Yak. Ya ya. İzle lan bir tane. İzle gitsin. Aa yine drop. İyi, alırım. Ee, çok güzel. Çok güzel abi. Altın altın verdi. Elimizdekini direkt altın yaparsak nasıl olur? Mantıklı bir hareket yapmış olur muyum? Sizce ne diyorsunuz? Yapamayız ki. Tahta kılıç istiyor. Ee, kazmayı yaparız. Ya şunu yap. Okey. Altına altına gerek yok abi ya. Abi sen bir yer değiştir. Hmm, nerede bizim kazmamız? Güzel abi sen yukarıya git. Var mı başka ihtiyacım olan? İhtiyacım olan başka bir şey yok. Bebeğim ben gidiyorum. Ailenin erkeği yemek bulmak zorunda. Zınk zınk. Beyaz çiçek. Beyaz çiçek şart. Bir kere daha ölürsek toplayamayız. Vallahi toparlayamayız. Ee, bebeğim ne güzel insan buralarda. Tamam. Yak yak yak. Öyle ben, benden kurtulamazsın. Zınk zınk. Hehe. Geçmiş olsun. Zınk zınk. Allah seni ne yapmasın, yine kaçtı. Lan nasıl vuramadın dibindekine? Püh. Şunu alırım. Hey, kırıldı. Elimizdeki kırıldı. Abi benim olduğum yer var ya çok kötü ya. Hakikaten çok kötü yere kurulmuşuz. Karşımıza dişli bir hayvan çıktı mı o bana vuruyor. Ben ona vuruyorum. Sonra da ben ölüyorum. Alayım. Abi seni dövmek istiyorum ama korkuyorum. Dövemem o yüzden. Abi aşağı tarafta bir kurt gördüm. Kılıcımı çok kötü yerde harcıyorum ya. Vallahi kılıcı çok kötü yerde harcadık. Bebeğim seni de bir kıralım. Beyaz çiçek hiç yok. Be Kurt. Git git. Öbür tarafa git. Kurdu evcilleştirebilir miyim? Ne diyorsunuz? Abi hiç zannetmiyorum ama. Denemek de istiyorum var ya. Evcilleştir lan bir tane. Deneyeceğim. Abi ölürse kardeşlerim video bitiyor, haberiniz olsun. Lan ağzını yırttım. Takla atarak adam mı dövülür ya? Nerede gördün? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz biz? Öldük, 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 öldük. Geyik kurtar beni. Uzaklaş oğlum, uzaklaş, uzaklaş. Benim bir alanı vardır, bunun o alanı terk etmiyordur kesin. Ya nereye dikkatli ol. Nereye dikkatli ol. Şuradan gidersek. Ee, bir tane daha manyak geliyor. Kesinlikle bizim mekanı patlattılar abi. Kesinlikle patlattılar.
Ne ne ne. Beni öldürmenize izin veremem. Abi şuralarda bir yerlerde ışık kaynağı arıyorum. Hadi. Hadi oğlum bulabilirsin. Aynı öyle bulduk. Lan. Oğlum siz benim mekanımı mı patlatıyorsunuz? Ağzını yırttıklarım ya. Oyalan oyalan gençler, arka tarafta kafanıza göre takılabilirsiniz. Öl, vurma lan, ağzını yırttım. Nereden de vurdu ya. Geldi nereden de kırdı malzemeyi. Zınk zınk. Çok zor ölüyorlar. Lan nereye vuruyorum ben? Abi bu zombiye hiç hedef almıyor. Elimizdeki de kırıldı. Tamam ben de baltayla döverim seni. Hı hı. Sen kır ben tamir edeyim. Sen kır ben tamir edeyim. Oldu mu? Sayın cibilliyesi zombi. Zınk zınk. Abi kırmayın. O su, su yerini kırmayın. Kırma lan, ağzını yırttım sana. Ne diyorum lan ben ha? Kırma kırma kırma. Na na na. Bu sefer de yukarı kırıldı. Aferin. Rahatladın mı şimdi ha? Kırınca rahatladın mı? Karaktersiz. Bugün de ölmedik. Bugün de ölmedik. Artık gönül rahatlığıyla ölebiliriz abi. İç lan bir tane su iç. Bir tane daha iç. Hem sonra bunları bir doldur. Sanırsam patladık abi. Öleceğiz. En kısa zamanda ölmeyi planlıyorum. Tamam. Yiyecek yok. Ye şunu. Nerede bizim çiğ etlerimiz? İki tane çiğ etimiz var abi. Şunları bir pişir. Al abi al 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 al. Çok güzel. Şimdi her bir şeyi kaybetmiş olabiliriz. Ama ve lakin böyle öleceğimiz anlamına gelmez. Hmm. Kılınç. Bir tane kılınç. Bir tane bundan. Elmas üç tane. Elmasımız yok. Altın. Gümüş kılıç için. Altın üç tane. Altınım var bebeğim. Gümüş kılıç lazım bunun için. Gümüş kılıç için gümüş lazım. Ta- tamam. Tamam abi yapamayacağız anlaşılan. Bir tane şundan. Hmm, siz ikiniz bir yer değiştirin. Sen de bir yer değiştir. Sen şöyle gel. Sen şununla. Ben kurdu evcilleştirmeye çalışırken manyaklık yaptım ya. Kurt evcilleşir mi oğlum ya? Nerede gördüm böyle bir şeyi? Hmm. Savunma hattı oluşturabiliriz. Yalnız ben savunma hattı oluştururken zombiler arkadan arkadan bizi emcürür. İki tane tahtamız. Sekiz tane tahta var. Hiçbir işe yaramaz abi. Tuvalete gerek yok. Fabrikaya gerek var mı? Gerek olabilir. Bandaj yapabiliriz. Yapamayız.
Lan nasıl açtık oğlum, ne, ne zaman acıkıyor, ne zaman? Al lan bir tane al. Ocak taşı. Abi ne yapacağız? Kilitlendim kaldım ya. Bana bol bol tahta lazım. Kardeşlerim gidelim bir tahta kasalım abi, tahta. Şimdi tek sıkıntı, ben geriye nasıl döneceğim? Kaybettim. Vallahi mekanı kaybettim. Taşlara aslında o kadar ihtiyacım yok da demire falan. Var mı? Fabrikadan upgrade edebiliriz malzemeleri. Onun için ihtiyacım olabilir. Onun harici ne için ihtiyacım olabilir? Şöyle bir düşüneyim. Aklıma gelmiyor. Aynen öyle ama belki kasalım. Bir tane de beyaz çiçek versen ayrına. Ha? Canlı yedim. Bir, aynen öyle beyaz çiçek. Alırım. Ü altın. Alayım. Ü gümüş. Alayım, gümüşü alalım, gümüşü. Elmas. Elmas da alabiliriz. Minnak. Sincap. Nereye gittiğini zannediyorsun sen? Altın. Altını da alalım. Tavşan var. Deri yapmamız gerekiyor. Derimiz yok. Ve hava kararmak üzere. Lütfen kararma. Kararma. Şu şekilde dümdüz gidersem bence yeri buluruz. Al işte ya. Yine açta açıkta kaldık. Iıı, zombiler zombiler. Her yerdeler. Tedavi ihti- Aynen aynen. Benim de bir tedavi ihtiyacım var. Beklesin iki dakika. Adama öleceğiz diyoruz, adam tedavi ihtiyacım var diyor ya. Oğlum önce bir yaşa sen. Lan. Yine nereden denk geldiniz ona ha? Ağzını yırttım ben. Lan lan no no no. Allah seni ne yapmasın ya. Püh. beş gün dayanabildik. Aynen öyle. Kesinlikle beş gün dayanabildik. yirmi altı dakika elli bir saniye. Ve Cube. Karşınızda kardeşlerim, osuran kahramanımız. Burada da yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz kardeşlerim. Umarım hoşunuza giderek, keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımda yeniyseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.